Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. Vallahu basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu halaknâküm felevlâ tusaddikûn. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Vakıa suresinden pasajlar okuyacağım. Mevla bakın bizlere hangi misalleri veriyor. Şöyle buyuruyor Allahu Teala. Nahnu halaknâküm felevlâ tusaddikûn. Sizi biz yarattık. Doğrulamalı değil misiniz? Sizin yaratıcınız biziz. Yani Allah bütün kainattaki varlıkları yaratan tek ilah. O yüzden bize hatırlatıyor. Nahnu halaknâküm. Biziz. Sizi yaratan biz. Felevlâ tusaddikûn. Şayet doğrulamalı değil misiniz? Eferaytum mâ tumnûn. Ne dersiniz? Hiç düşündünüz mü? Rahimlere giden meni hakkında ne dersiniz? E entum tahlukunehu em nahnul halikun. O meniyi yaratan siz misiniz? Yoksa onun yaratıcısı biz miyiz? Yaratma konusunda değerli kardeşlerim, Mevla meydan okuyor. Diyor ki, yaratıcı siz misiniz? Yoksa biz miyiz? Ne dersiniz? Rahimlere giden meni hakkında onu yaratan siz misiniz? Yoksa onun yaratıcısı biz miyiz? Allahu Teala burada ey insanlar, kendinizi üstün görmeyin. Sizi yaratan bir ilah var, bir Allah var. Aciz olan bir varlık, kadir olan, gücü sınırsız olan, sonsuz olan bir varlığın hükümlerini nasıl kısıtlayabilir? Ne dersiniz rahimlere giden meni hakkında? Onun yaratıcısı siz misiniz? Yoksa onu biz mi yaratıyoruz?
Nahnu kadderna beynekümül mevte. Aranızda ölümü programlayan da biziz. Ve ma nahnu bimesbukin. Bizim önümüze de kimse geçemez. Nahnu kaddernâküm. Biz programladık. Nahnu kadderna. Biz programladık. Beynekümül mevte. Aranızda ölümü biz programladık. Yani bazılarınız ölüyor, bazılarınız diriliyor, yaratıyoruz. Mevlana buyuruyor. Küllü men aleyha fan. Her şey yok olacak. Ama ve ebgâ vechü rabbike zil celali vel ikram. Allah'ın zatı hariç her şey yok olacak. Mevla şöyle buyuruyor başka bir ayette. Yes'eluhu men fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'tan ister. Külle yevmin huve fi şe'n. O her an yaratma anındadır. Nahnu kadderna beynekümül mevte ve ma nahnu bimesbukin. Sizin aranızda ölümü biz programladık. Onu biz aranızda gezdiriyoruz. Ondan dolayı bizim önümüze kimse geçemez. Ala en nubeddile emsalekum. Biz dilersek ala en nubeddile emsalekum. Sizin yerinize başkalarını getiririz. Ve nunşieküm. Sizin yerinize başkalarını yaratırız. Fî mâ lâ ta'lemûn. Sizin bilmediklerinizi de yaratırız. Ala en nubeddile emsalekum ve nunşieküm fî mâ lâ ta'lemûn. Sizin bilmediklerinizi de yaratırız. Sizin yerinize dilersek benzerlerinizi getiririz. Ve lekad alimtum neş'etel ûlâ. Muhakkak ki siz bildiniz ilk yaratılışınızı. Felevlâ tezekkerûn. Hatırlamalı değil misiniz? Hatırlamalı değil misiniz? Sizin ilk yaratılışınızı bildiğinizi biliyoruz. Hatırlamalı değil misiniz? Eferaytum ma tahrusun. Ne dersiniz? Ektiğiniz ekinler hakkında ne dersiniz? E entum tezraunehu ev nahnu zariun. O ekinleri eken siz misiniz? Yoksa o ekinleri bitiren, yetiştiren biz miyiz? Yağmuru yağdırmasak, gökten yağmur yağmasa, hava olmasa, güneş olmasa, ektiğiniz ekinler toprakta biter mi? E entum tezraunehu. Onları eken, onları bitiren siz misiniz? Em nahnu zariun. Yoksa onları bitiren biz miyiz?
Levneşâ'u, şayet biz dileseydik, lecealnâhu hutamen, onları kupkuru yapardık da fezaltüm tefekkehûn, siz onlardan hiçbir ürün alamazdınız. İnna lemugramun, doğrusu onlardan ürün alamadığınız gibi ben nahnu mahrumun, siz derdiniz ki biz bunlardan mahrum kaldık. Değerli kardeşlerim bakın, Allahu Teala ilk önce yaratılıştan bahsetti. Sonra ektiğimiz ekinlerden bahsetti. Ektiğimiz ekinleri Allahu Teala bize anlatıyor. Onları eken siz misiniz yoksa biz miyiz? Şayet biz dileseydik onları kupkuru yapardık da hiçbir ürün elde edemezdiniz. Sonra siz biz bundan mahrum olduk derdiniz. Eferaytumul ma'ellezi teşrebun. Söyleyin bakalım ne dersiniz? İçtiğiniz su hakkında ne dersiniz? İçtiğiniz su. Eentüm enzeltumuhu minel muzni. Onu buluttan indiren siz misiniz? Em nahnul münzilin. Yoksa onu suyu buluttan indiren biz miyiz? Değerli kardeşlerim bakın, içtiğiniz su hakkında ne dersiniz? Onu bulutlardan siz mi indirdiniz? Yoksa indiren biz miyiz? Mevla bize anlatıyor. Levneşâ'u cealnâhu ucacen. Şayet biz dileseydik onu tuzlu yapardık. Felevlâ teşkurûn. Şükretmeli değil misiniz? İçtiğiniz su hakkında ne dersiniz? Onu buluttan rahmet olarak siz mi indiriyorsunuz yoksa indiren biz miyiz? Ve enzelna mines semâi mâen. Allah buyuruyor, biz gökten suyu indirdik. Fe ehrace bihi mines semerâti rizkan. Onunla yeryüzünden türlü türlü rızıklar çıkarmak için. Değerli kardeşlerim, demek ki gökyüzünden suyu indiren Cenab-ı Allah rızıklar çıkartmak için indiriyor. Evet, levneşâ'u cealnâhu, şayet biz dileseydik, cealnâhu, onu kılardık, ucacen, tuzlu kılardık. Felevlâ teşkurun, şükretmeli değil misiniz? İçtiğiniz su hakkında ne dersiniz? Şayet onu Allah yerin dibine batırsa, eraeytüm inesbaha mâukum, şayet Allah suyunuzu çekse, Ne dersiniz? O suyu Allah çekse, femen ye'tiküm bima'in ma'in, onu Allah'ın dışında yeryüzüne tekrar kim çıkarabilir? Ey Müslümanlar, ey dünya insanlığı, bir damla suyu bile fabrikalarınızda üretemiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Kanı üretemiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Allahu Teala ne buyuruyor? Len yahlukaz zübabe. Bir sineğin kanadını bile yaratamıyorsunuz. Bir sineğin kanadını bile yaratamıyorsunuz. İnnellezine ted'ûne min dunillahi. Allah'ın dışında taptıklarınız len yahlukaz zübabu. Bir sineği bile yaratamazlar. Velev ictemevû leh. Bir araya gelseler bir sineğin kanadını dahi yaratamazsınız. O halde hüküm kimin? O halde hakimiyet kimin? O halde yaratmak Allah'a ait. Gökten suyu indirmek Allah'a ait. Değerli kardeşlerim, ektiğimiz ekinleri bitirmek Allah'a ait. Peki yönetmek kime ait? Ela lehül halku vel emr. Dikkat edin. Yaratmak da yönetmek de Allah'a aittir. İnil hükmü illa lillah. Hüküm yalnız Allah'ındır. Vücudunuzu Allah yönetecek. Gökyüzünde yıldızları Allah yönetecek. Peki Allah sokağa karışmayacak mı? Allah okula karışmayacak mı? Allah mahkemeye karışmayacak mı? Allah hukuka, Allah adalete karışmayacak mı? Allah eğitime karışmayacak mı? Allah ahlaka karışmayacak mı? İşte Allah'ın düzenini bunlardan ayırdığımız için başımız beladan kurtulmuyor değerli kardeşlerim. Tilkel eyyâmunu daviluha beynen nas. Biz insanlar arasında günleri çevirip dururuz. Bazen dünyayı İslam idare eder, gündüz olur. Her taraf aydınlıkta kalır. Bazen dünyayı karanlık idare eder. Terör olur, savaş olur. İşte değerli kardeşlerim, Hazreti Musa'ların, Hazreti İbrahimlerin, Hazreti Yusuf'ların iktidarlarında, Hazreti Yunus'ların, Hazreti Süleyman'ların, Hazreti Yakup'ların iktidarlarında zulüm değil, adalet vardı. Şimdi Nemrud'un, Haman'ın, Bel'am'ın, Karun'un iktidarında zulüm var. Anlayın kardeşlerim, zulümün olduğu yerde adalet olmaz. Terör olur, anarşi olur. Biz zulmün içinde adalet ayırıyoruz. <clears throat> İnsanlar sokakta birbirini öldürüyorlar. Bu Peygamberimiz öyle buyurdu. Öyle bir zaman gelecek ki sokakta insanlar birbirini öldürecek. Ölen niçin öldüğünü bilmeyecek. Öldüren niçin öldürdüğünü bilmeyecek. Mevla buyuruyor, Allah Resulü buyuruyor. O zaman geldiğinde siz Kur'an'a sarılın, Kur'an'dan ayrılmayın. Evet. Eferaytum naralleti turun. Ne dersiniz yaktığınız ateş hakkında? Eentüm enşe'tüm. Onu siz mi yarattınız? Eentüm enşe'tüm şecereteha. Onu ağaçtan siz mi meydana getirdiniz? Em nahnul münşiun. Yoksa onu biz mi yapıyoruz? Nahnu cealnaha. Biz onu kıldık. Tezkiraten, bir hatırlatma ve meta'an lil mukvin. İhtiyaç sahipleri için de bir ihtiyaç sahiplerinin de ihtiyacını gidermek için bir karar kıldık. Değerli kardeşlerim bakın, Allahu Teala bizim için örnekler veriyor. Ne dersiniz? Rahimlere giden meni hakkında onu yaratan siz misiniz yoksa biz miyiz? Ne dersiniz? Ektiğiniz ekinler hakkında o ekinleri yetiştiren, bitiren, o ekinleri meydana getiren siz misiniz yoksa biz miyiz? Ne dersiniz? İçtiğiniz su hakkında, içtiğiniz su hakkında. Bakın Allahu Teala yıkandığınız demiyor. Eferaytum ma ellezi teşrebun. Ne dersiniz içtiğiniz su hakkında? Onu gökten siz mi indiriyorsunuz yoksa indiren biz miyiz? Şayet biz dileseydik onu tuzlu yapardık. Şükretmeli değil misiniz? Ne dersiniz yaktığınız ateş hakkında? O ateşi ağaçtan siz mi yapıyorsunuz yoksa onu yapan biz miyiz? Biz o ateşi bazıları için hatırlatma, bir kısmı için de ihtiyaç malzemesi kıldık. O halde fesebbih bismi rabbikel azim. Rabbinin ismini güzellikle an. Rabbini hatırla, ona dua et, ondan bağışlanma dile. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz bu sohbet hakkında Sözlerimize tesir ver ya Rabbi. Hatalıyız, günahkarız, kusurluyuz, bizleri affeyle ya Rabbi. Yeryüzünde İslam'ı hakim eyle ya Rabbi. Müslümanlara zafer nasip eyle ya Rabbi. Dünyanın neresinde ezilen Müslüman varsa yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Güçsüzlere, hastalara, zayıflara yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı Mekke'de, Medine'de, Müzdelife'de, Mina'da, Arafat Dağı'nda, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Haram'da, Mescid-i Aksa'da yapılan dualara müstecab eyle ya Rabbi. Ya Rabbi lütfunla, inayetinle bizlere yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Dünyanın neresinde ezilen Müslüman varsa yardım eyle ya Rabbi. Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Hatalıyız, günahkarız, kusurluyuz. Cümlemizi affeyle ya Rabbi. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.